Sevgili arkadaşlarım, merhabalar. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin ara sınav giriş belgeleri yayınlandı. Fakat sistemde bir yoğunluktan kaynaklı olarak belgeye ulaşama gibi bir problemimiz var arkadaşlar. Eğer siz de sınav giriş belgenizi çıkaramadıysanız doğru video içerisindesiniz arkadaşlar. Bu videomuzda belgemizi nasıl temin edebiliriz? Bu konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Ve öncesinde kanalımıza abone değilseniz lütfen arkadaşlar abone olun. Çünkü gerçek anlamda sizler için çok emek sarf ediyoruz. Desteklerinizden dolayı da şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Öncelikli olarak tarayıcı geçmişinizi silin arkadaşlar. Tarayıcı geçmişini sildikten sonra düzelecektir. Diyelim ki düzelmedi. Ne yapacağız? O zaman bilgisayar üzerinden değil, telefonlarımız üzerinden sisteme giriş sağlamaya çalışacağız. Diyelim ki o da olmadı. En son çare olarak arkadaşlar Firefox, Opera gibi farklı tarayıcılardan deneyerek sisteme giriş sağlayacağız. Gün içerisinde sistem kendine gelmeyebilir arkadaşlar. Aceleci olmayın. Şahsi fikrim yarın itibariyle düzelecektir arkadaşlar. Süreçte dinamiyiz. Açık Öğretim Fakültesi ile ilgili açıklamalar yapıldıkça tekrardan karşınıza çıkacağım arkadaşlar. Sınavdan sonra bir değerlendirme yapacağız. Daha sonra sonuçlar açıklanacak. Sonuçlar açıklandığı anda anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.